Merhaba dostlarım. Bugün size bayramın eşsiz lezzeti gerebiç tarifi ile geldim. Bayram gerebiçsiz olmaz. Kilisimizin yöresel bayram lezzetlerinden biri olan gerebiç şu anda yapmak için malzemelerini hazırladım. Benden hep az malzemeli gerebiç tarifi istiyorsunuz. Onun için bugün az malzeme ile hemen şöyle otuz otuz beş adet kadar bir gerebiç yapacağız. Onun için buraya malzemelerimi bıraktım. Şöyle gördüğünüz gibi yarım kiloluk iki adet irmik, yani toplamda bir kilo irmik yapıyor. Pudra şekerim, zeytinyağım, ceviz ve fıstığım iç için. Burada sade yağ var. Tarçın, bir kilo una gördüğünüz gibi şöyle bir kase, orta boy büyüklükte bir kase, tahminim yarım kilo kadar gelir, bir un bırakıyorum. Evet, diğer malzemelerim burada. Zeytinyağım, gördüğünüz gibi şu kesim için yağım. Bu da yarım paket margarini erittim. Şimdi yoğururken içine bırakacağım. Şimdi bu salatalık ne diye sorarsanız, açmasını bilmeyenler için salatalık ile nasıl açılır onu da göstermek için oraya bıraktım. Bu şekilde bütün malzemeleri gördüğünüz gibi sıraladım. Şimdi yapım aşamasına tek tek geçiyorum. Evet dostlarım, şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Onun için şöyle irmiğimi, paketi bir yoğurma kabıma aldım. Diğerini de üzerine boşaltayım. Toplamda bir kilo irmik oluyor. Bunlar çünkü yarımşar kiloluk. Üzerine hemen şöyle kasedeki unumu bırakayım. Tahminim bu da yarım kilo bir un. Şöyle bıraktım. Toplamda bizim yaptığımız gerebiç ölçüsü bir buçuk kilo. Şimdi ortasını gördüğünüz gibi açık bıraktım. Tabii bu aşamada ben hemen eldivenlerimi geçireyim elime. Şöyle daha rahat olur. Eldivenleri geçirdikten sonra hemen şöyle ortasını açayım. Gördüğünüz gibi. Hemen ortasına şöyle iki paket kabartma tozum var. Şöyle kenarlarına yayarak boşaltayım. Bunu da boşaltayım. İki paket kabartma tozu. Benim mahlepim yok. Eğer isteyen varsa bu aşamada mahlep ekleyebilir. Hemen şöyle bir orta boy büyüklükte zeytinyağım var. Ilıttım ben bunu. Bu da tahmin ediyorum bir buçuk normal su bardağına denk gelir. Bunu ortaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi.
Hemen üzerine aynı ölçüde yine ılıtılmış sütüm var. Onu da bırakıyorum. Yine şöyle erittiğim yarım paket margarin var. Onu da bırakıyorum. İsteyen bu ölçüde bir yemek kaşığı pudra şekeri ekleyebilir. Şöyle pudra şekerim var. İsteyen toz şeker ekleyebilir ama ben eklememekten yanayım. Onun için eklemeyeceğim. Çünkü orijinal gerebicin dışında şeker yoktur. Bakın gördüğünüz gibi dıştan içe doğru hamurumu bu şekilde şöyle harmanlayacağım. Sakın yoğurmayın çünkü bu daha ıslama aşaması. Gerebicim şu anda ıslanacak. Gördüğünüz gibi şöyle unla irmiği karıştırarak yavaş yavaş gerebicimi ıslayacağım. En aşağı bunu yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi yoğurmadan şöyle sadece ıslama aşamasındayım. Dediğim gibi biraz sonra bu tamamen sütü ve yağı çeker, kendine gelir. Bu şekilde şöyle karmalayıp evet bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hiç özenmedim. Rastgele elimle karmaladım, bıraktım. Şöyle bakıyorum yağına, elim yağlı, gayet güzel yağının oranı. Bu şekilde bu gerebici tam yarım saat dinlendireceğim. Biz de bu aşamada gerebicin içinin hazırlamaya geçelim. Evet, şimdi gerebicimin iç malzemesini hazırlayacağım. Bunun için şöyle gördüğünüz gibi fıstıklarım var. Fakat ben fıstığı bütün kullanmak istiyorum bu sene. Onun için buna hiçbir işlem yapmayacağım. Yani çekmeyeceğim. Bunu bu şekilde bırakıyorum. Ve şöyle ceviz içim var. Bunu isterseniz zamanınız varsa elinizde doğrayabilirsiniz. Benim şu anda size göstermek için pek zamanım yok. Onun için şöyle irice rondodan geçireceğim. Tercih sizin. İster doğrayın, ister benim gibi rondodan geçirin. Şu şekilde biraz gürültü olacak ama. Evet, fazla. Gördüğünüz gibi fazla çekmeden bu şekilde şöyle bırakalım. Biraz irice olsun. Evet, şöyle irice. Daha ufak yapmak isterseniz sizin elinizde olan bir şey. Bu şekilde cevizleri çekip tamamlayalım.
Evet. Şimdi gerebicim burada ıslanıyor. Daha bunun zamanı var. Biz de bu arada dediğim gibi cevizi çektik. İçini hazırlıyoruz. Bunun için şöyle üzerine bir yemek kaşığı şöyle dolu dolu tarçın bırakıyorum cevize. Şurada hazırladığım karanfil var. Bunu da ekliyorum. Kilis'te olsaydık şimdi hazır gerebiç kokusu satılırdı. Alıp katardık. Fakat biz de karanfil ve tarçınla aynı lezzeti yakalayacağız. Şurada pudra şekerim var. Ben içine pudra şekeri bırakmak istiyorum. Ama isteyen toz şeker kullanabilir. Orijinal toz şeker. Fakat pudra şekeri de denediğim tariflerimde çok güzel oldu. Onun için şöyle bir, iki, üç, dört ve beş kaşık dolu dolu pudra şekeri bıraktım. Evet, iş kazası oldu. Şöyle içini karıştırıyorum. Tarçınlı, pudra şekerli, karanfilli, cevizli gerebicimin içi bu halde hazır. Öyle göründüğüne bakmayın. İçinde ceviz kayboldu sanmayın. Pişince pudra şekeri eriyor. Tek ceviz ortaya çıkıyor. Bu şekilde cevizli içimi hazır ettim. Şimdi fıstıklı iç için yine böyle karıştırma tabağımı alayım. Dediğim gibi fıstıkları bu sene bütün kullanacağım. Yani dövmeyeceğim veya rondodan geçirmeyeceğim. Şöyle fıstıkları karıştırma tabağına alıyorum. Bunun da üzerine şöyle hakiki sade yağ veya sarı yağ veya baklavalık yağ da diyorlar. Bizim Kilisimizde sade yağ, sarı yağ olarak bilinir. Bundan ekleyeceğim şöyle bir yemek kaşığı kadar. Şöyle lezzet veriyor. Fıstıklı gerebici. Evet, biraz da fazla ekleyelim. Şöyle ekledik. Buna sadece şöyle bir yemek kaşığı, fazla değil. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı pudra şekeri bırakıyorum. Ve bunu şimdi yoğuracağım. Fıstığın iç malzemesi de bu şekilde hazırlanıyor. Fıstığı dövdüğünüz zaman da aynı işlemi yapıyorsunuz. Yine sarı, sade yağlı, fıstıklı, pudra şekeri bu şekilde yine karıştırıyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi şimdiden mis gibi kokmaya başladı. İnşallah orucumuzu açınca tadına bakarız. Bu şekilde fıstıklı gerebicin iç malzemesi de hazır oldu. Evet, tekrar şimdi gerebicimin hamurunun yapım aşamasına geçeyim. Evet, yarım saatten fazla bir zaman geçti. Şöyle tepsi kapatmıştım. Açtım. Gördüğünüz gibi gayet güzel ıslanmış. Şimdi bunu nasıl kullanacağım? Bakın, bu şekilde hamuru kullanamazsınız. Çünkü dağılır. Onun için biz kesim deriz. Hamurdan şöyle parça parça alarak elimizde yoğuracağız. Onun için şöyle bir miktarını hamuru, gerebiç hamurunu aldım. Bunu şöyle kenara bıraktım. Şurada kesim suyum var. Bir e, su bardağı kadar zeytinyağı bırakmıştım. Şimdi içine şöyle bir bardak kadar da su bırakacağım. Bu benim kesim için kullanacağım yardımcı suyum. Şimdi elimi ona batırıyorum. Şöyle biraz da avucuma alıyorum ve yoğurmaya geçiyorum. Elimi batırıyorum ve yoğuruyorum. Çok da ıslamayın. Şöyle kontrollü bir şekilde yoğurun. Bakın hamur hemen yoğruldukça toparlanmaya başladı. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Şöyle elimin yağını görüyorsunuz. Yağ falan yerinde. Evet, şöyle hamuru toparlayayım hemen. Şöyle size göstermek için şöyle koparayım. Şöyle bakın. Hamurda bir dağılma, çatlama yok. Evet. Bu benim şimdi gerebici oymak için hazırladığım hamurum. Bunun için şöyle hamuru kenara çekip buradan şöyle birer gerebiçlik yumaklar yapıp bırakacağım. Gerebiç kalıplarımızı gördüğünüz gibi çok büyük değil. Onun için sıkımlarımı biraz küçük aldım. Şu şekilde sıkımları hazırlıyorum. Şöyle dursun. Hazırladıklarımı yapmaya başlayayım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi gerebiç kalıplarımı yağlamam lazım. Kullanacağım gerebiç yağları kalıplarını yağladım.
Bunu da bu sene yeni aldım. İlk deneyeceğim. Biraz modeli değişiklik olsun diye. Onu da yağladım. Gördüğünüz gibi kullanacaklarımı yağladım. Şöyle kenara bıraktım. Şöyle tahtamı da alayım. Yumaklarım hazır. Yanıma hemen şöyle pişirme kağıdı serili tepsimi aldım. Fırın tepsimi, onu da yanıma bıraktım. Hemen başlayalım şimdi. Dediğim gibi bunlar birer gerebiçlik hazır. Bakın şöyle yuvarlak yapın önce. Oymasını bilmeyenler için baş parmağım, işaret parmağım. Şöyle işaret parmağımla yavaş yavaş oymaya başlıyorum. Bu yeterli. Şöyle hemen cevizli içten bir, bir de azıcık şöyle heh, koyalım. Hemen şöyle elimizle kapatalım. Yumurta şeklini verelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu da gerebiç kalıbımız. Şöyle iki parmağımızla üzmeden kalıba yerleştirelim ve hemen tahtaya küt diye vuralım. Evet, şekil bu. Hemen fırın tepsime şöyle diziyorum. Bakın. Bütün işlemi bu şekilde yapacağım. Gerebiç oymayı bilmeyenler için şöyle bir önerim var. Hamurumdan aldım. Şöyle bir salatalığım var. Gerebiç yapmayı, oymayı bilmeyenler için. Evet, biraz daha alayım. Şöyle hamurumdan aldım. Çok basit. Biraz gerebiç suyuna batırdım ve hemen gördüğünüz gibi oymayı bilmeyenler bile oyabileceği şekilde oyuldu, hazır. Hemen içini dolduralım yine. Elimizle yumurta şeklini verip kalıbımıza batıralım. Evet, gördüğünüz gibi bu da salatalıkla oyulmuş gerebiç. Tepsiye bunu da bırakıyorum. Şimdi size bir de fıstıklı gerebiç yapmayı göstereyim. Ondan sonra ben tepsi dolana kadar yapmaya devam edeyim. Şöyle aldım. Kalıp biraz büyük olunca hamuru da biraz büyükçe aldım.
Şöyle bunu da yine elimde parmağımla oydum. Gördüğünüz gibi fıstıklı içi içine doldurdum. Dediğim gibi fıstıkları ben bu sene bütün kullandım. Şu şekilde. Bunu da aynı yumurta gibi yapıyoruz. Bu değişik olsun, fıstıklı belli olsun diye bunu da ayrı bir kalıpta yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen bunu da ters çevirip vuracağım. Evet. Bu da fıstıklı gerebicimiz. Belli olsun diye ayrı bir kalıp kullandık. Bunu da hemen şöyle fırın tepsime bırakıyorum. Ben bu işlemleri böyle yapıp bitirene kadar, tepsim dolana kadar, hamurum bitene kadar yapacağım. Fırına verme aşamasında tekrar görüşürüz. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi gerebiçlerimi fıstıklı ve cevizli olarak iki çeşit yaptım. Tam benim iki tepsi, fırın tepsi tam çıktı. Gördüğünüz gibi dolu dolu. Ben biraz kesimleri küçük tuttum. Benim kırk tane falan çıktı. Normalde bu ölçü tam otuz otuz beş adet dediğim gibi. Şimdi fırınımı yakmaya geldi. Hemen fırını çevireyim. Şöyle fırınımı yüz altmışa getirdim. Evet, hemen şimdi biraz ısınsın fırın, hemen ekleyeyim. Böyle fırın tepsime gördüğünüz gibi hemen şöyle alt rafına bıraktım. yüz altmış derecede çok ağır pişecek, pembe pişecek. Hemen alacağım. Tıngır tıngır ala gerebiç, gındır gındır ala gerebiç. Evet, gerebicimin ilk tepsisi pişti. Hemen size çekime geçtim. Gördüğünüz gibi pembe beyaz. Evet, altı da gördüğünüz gibi bu sıcak. Gayet güzel pişmiş. Bakın. Bu şekilde pişti. İster sıcakken pudra şekerine batırın. İsterseniz bu şekilde muhafaza edin. Yerken üzerine pudra şekeri dökün. Sizin tercihiniz. İsterseniz yanında gerebiç helvası, köpük helva da deriz. Ondan da batırarak yiyebilirsiniz. Öbür tepsimde pişince biraz sonra size sunum yaparım.
Evet, gerebiçlerim gördüğünüz gibi pişti. Bakın. Ev fırınında. Bu da gerebiç köpüğü. Bu da pudra şekeri. Hangisiyle servis yapmak isterseniz sizin tercihinize kalmış. Böyle sade de tüketebilirsiniz. Ama ben size şöyle bir tanesini pudra şekerine batırayım. Şöyle alıyoruz. Misafirlere ikram ederken iyice pudra şekerine bulayıp şu şekilde ikram ediyoruz. Veya veya şöyle köpüğe batırıyoruz yerken bu şekilde de tüketilebiliyor. Evet. Ramazan bayramımızın vazgeçilmezi gerebiç tarifimiz de böylelikle bitmiş oldu. Hayırlı bayramlar geçirmenizi diliyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun. Ağız tadıyla inşallah yemeği nasip etsin Allah. Allah her sene bu zamanlara çıkara diyeyim sevgili dostlarım, Kilislice. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kilis Sofrası sayfasından ayrılmayın.